Birini seçmek zorundasın. Aşkın, annen ya da evcil hayvanın.
Ne? Bu çok zor. Evcil hayvanımı seviyorum. Violet'e karşı duygularım var. Ama annem olmasaydı bugün burada olmazdım. Her zaman yanımdaydı. Saldırıya uğradığımda da bana yardım etti. O zaman annem güvende.
O zaman gidebilir.
Beni terk etmediğin için mutluyum, baban gibi.
Ne? Babam geri gelmiyor mu?
Şimdi sıra evin hayvanıyla aşkın arasında.
İkisini de seviyorum ama evcil hayvanım beni her gece uyandırıyor. Ve baykuş geldiğinde korkup kaçtı. Beni yalnız bıraktı.
Ama Silver, yardım almak için kaçtım ve seni sadece kabus gördüğümde uyandırıyorum.
O evcil hayvan seni benim kadar sevmiyor Silver.
Beni kandıramazsın Violet. Bu sabah sen ve Crimson'ı konuşurken gördüm.
Doğum günü sürpriz partin hakkında konuşuyorduk. Kalbim sadece senin, başkasıyla olmam. Seni her şeyden çok seviyorum.
Ne zor bir karar.
Sanırım gitmeliyim.
Lütfen beni öldürme. Yeni Minecraft modlarını seninle kullanacağıma söz veriyorum.
Senin en iyi arkadaşınım ve seni asla bırakmam.
Kimi kurtarmalıyım?